Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri çiçeklerle karşılamak istedim. Bugün çok hayırlı ve güzel bir gün. Ramazan'ın ilk günü. Ramazan herkese sağlık, güzellik, mutluluk ve bereket getirsin inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dün akşam da 23 Nisan'ı kutladık. 23 Nisan'ın 100. yıl dönümüydü. Gerçekten bütün Türkiye birlik ve beraberlik içerisinde muhteşem bir coşkuyla kutladı herkes. Hem Ramazan'ın ilk gecesi hem 23 Nisan'ın 100. yılı çok anlamlı ve manalı bir geceydi. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sizi doğayla baş başa bırakıyorum. Bugün Ramazan'a özel bir şey olsun istedim arkadaşlar. Ramazan'a uygun, iftara uygun bir şey olsun. Balkan böreği yaptım ve gerçekten muhteşem bir börek. Adı börek diye geçiyor ama yufka açmadan yapılıyor. Mayalı hamurdan yapıyorsunuz. Yapımı çok kolay, çok pratik ve gerçekten lezzeti mükemmel bir tarif. Hamurunu akşamdan hazırlayıp sahura sıcacık yapabileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem. Böreğimizin yapımına başlayalım. Malzemelerimiz 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, çeyrek su bardağı zeytinyağı, 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker. Yarım pakette yaş maya. İsterseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Mayamızın üzerine sütümüzü de ekleyelim. 2 tatlı kaşığı da toz şeker ekleyelim. Daha sonra bunları üçünü birlikte güzelce karıştıralım. Mayamız güzelce ezilene kadar karıştıralım ve 5 dakika dinlenmeye bırakacağız daha sonra. Üstünü kapatalım. 5 dakika beklemeye bırakalım.
5 dakika beklettikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz artık. Yoğurma kabımıza aktaralım. Daha sonra da diğer malzemelerimizi yavaş yavaş koyalım. Çeyrek su bardağı zeytinyağımız vardı. Önce onu dökelim. Bir su bardağı ılık su. Suyumuz ılık olursa hamurumuz çok daha çabuk mayalanır arkadaşlar. Onun için hem sütümüz hem suyumuz ılık olsun. 5 bardak un koymuştum. Yarısını aktaralım. Daha geri kalanı da yavaş yavaş dökeceğiz. Hepsini bir arada dökmeyelim bunu. Bir tatlı kaşığı da tuz. Tuzumuzu da koyduktan sonra artık hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Kalan unumuzun da bir kısmını dökelim. Bir su bardağını ayırdım. Onu daha sonra yavaş yavaş kontrollü olarak dökeceğim arkadaşlar. Çok sert olmayan yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Unun bir bardağını kenara ayırmıştım. Onu da yavaş yavaş kontrollü olarak aktaralım. 5 bardak un az gelecek gibi arkadaşlar. Bir yarım bardak daha ekleyeceğim. Çünkü her zaman unun kalitesi aynı olmuyor. Değişebiliyor. Normalde 5 bardak un tam geliyor ama şu an yarım bardak daha eklemem gerekiyor. Şu an kullandığım aparatı çıkartıp diğer aparatı takacağım. Bununla karıştırmak daha kolay olduğu için önce bunu kullandım. Diğeriyle karıştırmıyor çünkü güzel. Evet, hamur yoğurma aparatını da takalım. Hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Şöyle 3-4 dakika yoğuralım. Toplamda 5,5 bardak un kullanacağız arkadaşlar. 5,5 bardak buna tam geldi.
Hamurumuz da oldu. Ele yapışan yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Çok sert bir hamur olmayacak. Dediğim gibi onun kalitesinden değişiklik gösterebiliyor bazen. Normalde 5 bardak kullanıyorum ama bugün 5,5 bardak oldu. Bazen böyle farklılık gösterebiliyor. Hamurumuzun üzerini kapatalım. Mayalanması için bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de üzerine kullanacağımız sosunu hazırlayalım bu arada. Sosu için kullanacağımız malzemeler 2 tane yumurta, 1 su bardağı yoğurt, şöyle bardağımıza da kalmasın. Yarım su bardağı eritilmiş tereyağı. Şöyle önce bir yoğurdumuzla yumurtamızı çırpalım. Yağımızı daha sonra ekleyelim. Yarım su bardağı eritilmiş tereyağı koyacağız arkadaşlar. Sosumuz da hazır arkadaşlar. Bu arada tepsimizi de yağlayalım. Buzdolabına koyalım. Buzdolabında beklesin. Yağını sürüp buzdolabında beklettiğiniz zaman hiçbir zaman yapışmaz arkadaşlar koyacağınız malzeme. Hamurumuz da mayalandı. Çok da güzel olmuş. Yumuşacık bir hamur. Dediğim gibi sert bir hamur olmayacak. Ele yapışan yumuşak bir hamur. Peynir iç harcımı da hazırlamıştım arkadaşlar ben. İki çeşit peynir kullandım. Börek ve poğaçalarda iki çeşit peynir kullandığınız zaman çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Onun için aklınızda olsun. Eğer varsa iki farklı peynir kullanın lütfen. Hamurumuzun çok fazla mayasını söndürmeden yapalım arkadaşlar. Tepsimizde yağlamıştık. İç harcını da hazırlamıştım. Şöyle bir kenara alalım. Hamurlarımızı mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağız arkadaşlar. Önce tamamını bir beze yapıp hazırlayalım. Daha sonra da içerisine peynirini koyacağız. Bu büyüklükte yapalım arkadaşlar. Önce bir servis tabağına yerleştirsem daha kolay olacak sanki. Şöyle biraz altına un serpiştirelim, yapışmasın. Bezelerimizi aynı boyutta hazırlayalım.
Bezelerimizi de hazırladıktan sonra artık yapımına başlayabiliriz. Bezelerimizi şöyle elimizde biraz bastırarak azıcık açalım. Şöyle biraz düzeltip içerisine peynir harcımızdan yerleştirelim. Peynirimizi koyduktan sonra şöyle bütün uçlarını toparlayıp açık kalmayacak şekilde yuvarlayıp tepsimize dizelim. Ortadan başlayalım. Önce ortaya bir tane koyalım. Şöyle çiçek görünümünde olsun. Etrafına da diğer kalanları dizelim. Şöyle iç harcımızdan tam ortasına yerleştirelim. Tamamını toparlayıp büzüp yuvarlayıp kapatalım. Mesafeli yerleştirelim. Çünkü bekleyince tepsi mayasında bayağı bir kabaracak. Hiç boşluk kalmıyor ve elimizle zaten biraz hafif yayıştıracağız bastırıp. Onun için şöyle birazcık mesafe koyalım aralarına. Çok kolay, çok basit ve çok keyifli yapımı. Bir o kadar da lezzetli. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği bir tarif. Yaptığım her şeyi yazdığım bir tarif defterim var arkadaşlar. Her yaptığıma yıldız koyarım başına. En beğendiklerime 5 yıldız koyarım. Bu börek de benim tarif defterimde 5 yıldızlı bir börek arkadaşlar. Onun için çok güvenerek, çok beğenerek yaptığım bir börek tarifi. Kesinlikle hani yanılmayacağınız, rahatlıkla yapabileceğiniz bir börek. Tamamını tepsiye yerleştirdikten sonra tepsi mayası için yarım saat bekletelim. Yarım saat bekledikten sonra gerçekten kabarık kabarık, o kadar boşluk olmasına rağmen arada çok güzel kabarmışlar. Şimdi hazırladığımız sostan şöyle önce biraz çırpıcıyla karıştıralım. Tuz atmayı unuttum galiba ben. Birazcık içerisine tuz atalım.
Çünkü yoğurt olduğu için tuzsuz olacaktır. Bir cimcik tuz atalım içerisine, yeterli olacak. Güzelce çırpıcıyla karıştıralım. Daha sonra elimizi batırıp bezelerin üzerine şöyle hafiften hafiften bastıraraktan şöyle hem hafif yassı olsun, hem tepsiyi de daha tam köşesini falan doldursun. Elimizi batırıp bu şekilde şekillendirelim. Gerçekten çok güzel kabarmış, pofuduk pofuduk olmuş. Yumuşacık, çok güzel bir hamur. Tamamını bu şekilde yaptıktan sonra hazırladık kalan harcın tamamını kepçe yardımıyla üzerine gezdirerek her yerine gelecek şekilde dökelim. Harcın tamamını kullanacağız. Şöyle dolu dolu her bir tarafını gezdirelim. Çok değişik, farklı bir börek. Üzerine döktüğümüz sos gerçekten çok güzel, çok hoş, farklı bir lezzet. Balkan böreğimiz hazır arkadaşlar. Artık fırına götürebiliriz. Şöyle biraz sallayalım, yerleştirelim iyice. Susam dökmeden olmaz. Üzerine biraz da susam dökelim. Şöyle bolca her yerine susamı da gezdirelim. Daha sonra fırına götürelim. Fırının alt üst ayarında 180 derecede 45 dakika pişirelim arkadaşlar. 40 dakika pişirdikten sonra 10 dakikada arkadaşlar fırının tabanında, zemininde 10 dakika pişirdim. Üzerine döktüğümüz sos yoğun olduğu için altına iniyor. Altı biraz hamur kalma ihtimali olabilir. Onun için altını da pişirelim 10 dakika. Böreğimizi de pişirdikten sonra doku testine geçebiliriz. Ama hala çok sıcak. Biraz soğumasını bekledim ama gene de sıcak. Pufuduk pufuduk olmuş, tel tel. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten mükemmel.
Herkese afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın.